Çok önemli ve çok tehlikeli bir konu. Lütfen uyanık olalım. Birçok kere üzerinde en az on kişiye bu mesajı gönder. Gönderdikten sonra beş dakika içerisinde mucize göreceksin diyen mesajlar aldık. Bu gelen mesajların nereden geldiğini hiç düşündün mü? Nereden geliyor, nereye gidiyor? Ve bunu göndermekten maksat nedir? Ve hangi ülkeden türemiştir? Bu yüzden dikkatinizi bu konuya çekmek istedim. İsrail, Tel Aviv'de basılan News isimli gazetede bir baskısında İslam'ı nasıl küçük düşürürüz, sonra nasıl İslam'a hükmedebiliriz başlığı altında şöyle yayınlanmış. İsrail'de din işleri uzmanı şu açıklamaları yapıyor. Bizim gece gündüz WhatsApp üzerinde İslam'ı Müslümanların gözünde küçük düşürmek için ciddi bir şekilde çalışan yardımcılarımız vardır. Ve devam ediyor. Biz Arapça, Türkçe, Hintçe ve Farsça ve dünyada Müslümanların konuştuğu bütün dillerde beyanatlarda bulunuruz. Bu mesajlarda Kur'an'dan gerçek ayetler, hadis-i şerifler ve Müslüman din alimlerinin gerçek sözlerini yazar. Sonuna da bu mesajı en az on kişiye gönder deriz. Şayet bu mesajı en az on kişiye gönderirsen on beş dakika içerisinde bir mucize göreceksin. Bu konuya tecrübeyle sabit ve kesindir deriz. Özellikle zamanı kısa bir zaman için sınırlarız ki Müslüman ne bir mucize ne de hiçbir şeyin olmadığını görsün ve anlasın ki ne Kur'an'dan ne hadislerden ve ne de din alimlerinden söylediği şeyler sadece hurafeden ibarettir. Hepsi aldatma, hepsi serapmış desin. Böylece zaman zaman bu tarz mesajları tekrar tekrar göndeririz. Bu tekrar neticesinde Müslümanların imanını zayıflatırız diyor. Bu şekilde Müslümanların akidelerinde sarsıntı meydana getirerek onları dinlerinde hayal kırıklığına uğratırız. Artık anlarlar ki dinleri onlara aldatma ve seraptan başka bir şey vermiyor. İşte bu şekilde Müslümanları kontrol altına alabiliriz değerli kardeşlerimiz. İşte bundan dolayı Müslüman kardeşim, bundan sonra sana gelecek bu tarz mesajlara imha et ve kimseyle paylaşma. Bu konuyu Müslümanları uyarmak için herkes paylaşsın. Dinimiz hurafe ve yalan üzere değil, akıl ve mantık üzeredir. Uyanık olalım, Allah rızası için herkes paylaşsın ve gelen o mucize diye adlandırılan mesajlara hiç kimse itimat etmesin. Allah paylaşan bütün kardeşlerimizden razı olsun inşallah.